Akıyordu su, gösterip aynasında söğüt ağaçlarını. Salkımsöğütler yıkıyordu suda saçlarını. Yanan yalın kılıçları çarparak söğütlere, koşuyordu atlılar güneşin battığı yere. Birdenbire, ansızın, kuş gibi, vurulmuş gibi kanadından, yaralı bir atlı yuvarlandı atından. Bağırmadı, gidenleri geri çağırmadı. Baktı yalnız dalgın gözlerle uzaklaşan atların parıldayan nallarına. Nal sesleri sönüyordu perde perde. Atlılar kayboluyordu güneşin battığı yerde. Atlılar, atlılar, kızıl atlılar. Atları rüzgar kanat. Atları rüzgar kanat. Atları at, atları at. Rüzgar kanatlı atlılar gibi geçti hayat. Akan suyun sesi dindi. Gölgeler gölgelendi. Renkler silindi. Siyah örtüler indi ela gözlerine. Sarktı salkımsöğütler sarı saçlarının üzerine. Ağlama salkım söğüt, ağlama. Kara suyun aynasında el bağlama. El bağlama, ağlama.
Yaşasın Nazım.